İddia ediyorum ki parmaklarını yersin. Öyle bir soslu turşu yapıyorum ki son lokmasına kadar eğer parmaklarını korumazsan çatır çutur yersin. Öyle lezzetli, son damlasına kadar nasıl yalayıp yuttuğunuzu anlamayacaksınız. Hadi geçelim. Tam 750 gram güzelce yıkadığımız biberlerimiz var. Burada ankon domateslerimiz var. Soyduktan sonra burası 2 kilo. Belki ilave edeceğim, ne kadar eksik kalmışsa ilave edeceğim. Tam 2 kilo istiyorum. 750 grama 2 kilo istiyorum. Burada bir baş sarımsağımız var. Karabiberimiz var. Şöyle dal. Çok da önemli değil. Eğer yoksa koymayabilirsiniz. Bizim Antalya'da her yerde bahçelerde olduğu için güzel de koku veriyor. Ben karabiber de koydum. 2 dal nanemiz, 2 dal maydanozumuz, fesleğenimiz 2 dal, 2 dal da dereotumuz var. Tertemiz yıkadım. Şekerimiz var burada. 1 tatlı kaşığı, 2 yemek kaşığı salamura tuzumuz var, kaya tuzumuz var. Burada 1 çorba kaşığı kırmızı toz biberimiz var. Bir bardaktan bir parmak eksik üzüm sirkemiz var ve zeytinyağımız var. Tam bir bardak zeytinyağı bol olsun ki lezzeti de tam olsun diyorum. Hadi bakalım domateslerimizi soyup biberlerimizi de doğrayıp diğerlerini hazırladım zaten. Yapım aşamasına geçelim. Şöyle öncelikle şuraları çıkarayım. Ben bu domatesleri daha çok seviyorum bu arada. Ankon tarla domatesiyle yapıyorum. Genelde böyle bu tarz turşuları ve sosları beyaz yerlerini de iyice biraz sonra keseceğim. Rendeleyebiliriz ama ben rendelemeyi sevmiyorum. İçinde birazcık daha domatesin parçalı olmasını seviyorum. Kabuğuyla rendeleyebilirsiniz ama kabuklu olduğu zaman bozulmayı kolaylaştırabiliyor. Bunlar hazır. Bunları doğramadan önce, tahtamı ıslatmadan önce kıl biberlerimi doğramakla başlayacağım ki tahtayı ıslatmadan önce bunu doğramış olayım. Şöyle başlarını alıyorum ve saplarının en ucundaki ince yerlerini de şu şekilde alıyorum. Şöyle uçları aldım. Burayı ve en ucunu alıyorum. Bunları özellikle 4-5 defa suda yıkadım ve birazcık sirkeli suda beklettim. Çünkü zirai ilaçlar çok oluyor. O yüzden çok içim rahat etmiyor. Bayağı bekletiyorum sirkeli suda da en son. Bu şekilde güzelce temizledim domatesleri de, bunları da. Genelde düzgünlerini seçmeye çalışıyorum pazarda. Şöyle ince uzun eğri bürülerini almıyorum. <laughs> Pazarcılar da bana gıcık oluyor seçiyorum diye ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle. Hepsini temizledik. Şöyle birazını ayırıp şöyle doğramak istiyorum. Şimdi ne büyüklükte doğradığımı da göstereyim. Aynı boy olması önemli benim için de o yüzden. İki parmak.
Biberlerimiz hazır böylece. Ve domateslerimizi doğrayalım. Küçük küçük şöyle. Çok da küçük doğramayacağım. Şöyle göstereyim size. Şu büyüklükte. Bazılarının bakın şöyle şurada beyazlıkları var. Onları almak istiyorum. Tabağımda bu görüntü benim çok hoşuma gitmiyor. O yüzden beyazlık varsa alın siz de. Çok daha şık. Yani yüze güler derler ya, gerçekten yüzüne gülüyor o zaman. Tüm ürünler böyle tertemiz ayıklandığı, temizlendiği zaman gerçekten yemek de insanın yüzüne gülüyor. Bakın şu büyüklük. Bu büyüklük gayet iyi. Hepsini doğradım. Yeşilliklerimi de doğradım. Hepsi hazır. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Önce yağımızı, zeytinyağımızı aldım ocağa, tencereye. <laughs> Sonra sirkemizi aldım. Şimdi tuzumuzu atıyorum. Şekerimizi koydum. Şimdi bunları bir eritelim. Hem de birazcık ısınsın. Yağımız birazcık ısındı. Yağ ve sirkemiz. Şimdi biberlerimizi atacağım. Kaynamadı ama bayağı ısındı. 60-70 derece oldu kaynamadan evvel atıyoruz şöyle biberlerimizi. Biberlerimizi birazcık çevireceğiz. Şöyle birazcık rengi dönecek. Çok fazla değil, çok fazla pişirmeyeceğiz. Biraz rengi dönene kadar. En harlı da olsun ocağınızın. Böyle öyle güzel kokuyor ki şu anda bile. Rengi dönmeye başladı. Hafiften. Şimdi hemen domatesi gönderiyorum. Gördünüz değil mi? Şu şekilde. 3-4 dakika oldu. Şimdi burada domatesimizi gönderiyorum. Bardağın dibinde hala zeytinyağı var. Altın. Doğradığımız sarımsakları, yeşillikleri ve biberimizi atıp karıştırıyorum. Ve şimdi sıcak sıcak kavanoza dolduracağız. Bakın 2 dakika kaynadı. Bu kaynama yeterli. Burada karabiberlerimizi, tane karabiberlerimizi de böyle içine atıyorum. Dediğim gibi bu çok önemli değil. Varsa atın, yoksa atmayın. Ben seviyorum turşularda bu karabiberin tadını. Şöyle yapraklarından da birkaç tane atmak istiyorum. Bu aşamada altını kapatıp ocaktan almak istiyorum. Ocağımı da şöyle kaldırayım.
Soğumadan sıcakken kavanozlara dolduracağım. Soslu turşumuz hazır. Kepçemi aldım. Sıcak sıcak hemen kavanozlara tertemiz, steril yaptığımız, güzelce yıkadığımız kavanozlarımıza dolduruyorum. Ve ilk kez kullandım bu arada kavanozları ve kapakları da ilk kez kullanıyorum. Kapak çok önemli. Şu şekilde. Şimdi sıcak sıcak da kapatacağım. Size de göstereyim. Bakın tertemiz yıkadığım kavanozlarım ilk kez kullanıyorum. Ve kaynar su döküyorum. Hemen şöyle aldım. 1, 2, 3 geri, bir ileri sıkıştırıyorum. Sımsıkı sıkıştırıyorum. Ve vakumlanması için bırakacağım. Bazen ben ocağa böyle gezdiririm. Şöyle sıcak ocağa gezdiririm. Bazen de böyle sıcak suya alır. Bu şekilde 1, 2, 3 geri bir ileri. Tam 7 kavanoz çıktı. Tepsimize diziyorum ve dinlenmeye götürüyorum. Özellikle konservelerde çok önemlidir. Yarın bakacağım. Şimdi bu kavanozların hepsi vakumlanmış mı? Aşağıya doğru çekmiş mi? Önceden ters kapatıyorduk. Bir gün böyle ters kalıyordu. Vakumlanıyordu. Vakumlanmadığını anlıyorduk. Ama kapağın kenarındaki plastik olduğu için, zararlı olduğu için ters çevirmiyoruz ama bu şekilde bekletiyoruz. Yarın bakacağım, eğer kavanozlarda vakumlanmayan olduysa onu direkt hemen açacağım. Çünkü sonraya kalması konservelerde özellikle oldukça sakıncalıdır. Bunu söylemek isterim. Şimdi dinlenmeye götürüyorum onları. Soslu turşularımız hazır. Şimdi tadına bakma zamanı. Gerçekten nefis gözüküyor. Bütün kış istediğiniz gibi yiyebilirsiniz ama tabii ki de biz şimdi bir tanesini açıp tadı, lezzeti nasılmış beraber bakacağız. Ama bir yan etkisi var. Kesinlikle ekmeği çok yediriyor. Ekmek bandıra bandıra yiyeceğiz şimdi. Bakın hepsi üzeri kapakları bastı, içe doğru bastı ve hepsi vakumlandı. Şu şekilde görebilirsiniz zaten içe doğru. İsterseniz bugün, isterseniz bütün kış istediğiniz zaman açıp yiyebilirsiniz ama her zaman dikkat edin, kapakları şişse eğer, şişkinlik varsa kapaklarda o kavanozu tüketmeyin, atın. Hava almıştır, bir şekilde bozulmuştur. Şimdi tadına bakma zamanı. Hadi bakalım bir tanesini açıp tadına bakalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın, olur mu?
Böyle harika bir sos. İsterseniz yemeklerinizde, kahvaltılarınızda, istediğiniz yerde gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz. Şöyle yanına bir de kızarmış ekmek, şöyle bir ekmek bandırıp tadına bir bakalım. Suyuna ekmek bandırası dediğim işte buydu. Şöyle taze fasulyeye benziyordum biraz. <laughs> Şimdi tadına bakma zamanı. Gerçekten mükemmel. Harika bir turşu. Harika bir sos. Aslında turşu mu denir buna, tam ne denir ben de bilmiyorum. Ama gerçekten mükemmel. Bol sarımsaklı. Zaten sarımsağın girdiği hiçbir şey kötü olacağını düşünemiyorum. Son damlasına kadar yedirir. Eğer soslu biberimizi beğendiyseniz videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Benim için desteğiniz gerçekten çok önemli. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şimdiden kolay gelsin. Bu mükemmel lezzeti kaçırmayın.